Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yengeç Burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Tılsım Sekizlisi. Şöyle söyleyeyim, öncelikle yeni bir karar alacağız ya da yeni bir yol seçeceğiz ama bu seçtiğimiz yol bizim için uzun bir yol olacak ama kendimizi yeniden keşfedeceğimiz ve daha çok güçleneceğimiz bir yol olacak. Hiç merak etmeyin. Burada yapmamız gereken en önemli nokta geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamak ve aldığımız riskleri tekrar almamak. Gördüğünüz gibi para üzerinde çalışıyorsunuz. Maddi olarak da çok güzel bir geleceğin başındasınız. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Yeniliklere yer verin hayatınızda. Bu hafta sizin için çok önemli olabilir ki yeni yeni teklifler ayağınıza gelecek. Özellikle iş ve aşk hayatınızda, bunu da baştan söyleyeyim. Tılsım Şövalyesi bize bunu söylüyor çünkü. Ama e, öncesinde şunu da söyleyeyim. Şu anki yaşantınızdan pek memnun değiş- değilsiniz. Değiştirmek istiyorsunuz ama doğru zaman değil. Biraz daha sabredin. Gelecekle ilgili planlarınıza biraz ara vererek şu anki sorunlarınıza odaklanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Ee, bir de e, parayla ilgili beklediğiniz haberler varsa karşınıza çıkacaktır. Bu merak etmeyin, alacaksınız bu haberleri. Burada ekilmeyi bekleyen bir tarla var. Elinizde tılsımı ekerseniz ilerleyen zamanlarda bunun karşılığını fazlasıyla alacaksınız. İş teklifi alabilirsiniz. Parayla ilgili çok güzel teklifler ya da haberler alabilirsiniz. Aşk hayatınızda sürpriz, jest, hediye ya da eklili, evlilik teklifi alabileceğinizi söylüyor. Ama teklifler sizin için uzun bir yolda temsil ediyor arkadaşlar. Yeni seçim, yeni kararlar diyebiliriz. Değnek yedilisi. Gördüğünüz gibi bir tepeye çıkmışız, kendimizi savunuyoruz. Görüş ve inançlarımız yüzünden haksızlığa uğrayıp mücadele etmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Ne olursa olsun mücadelelerimizden vazgeçmiyoruz. Görüş ve inançlarımızın yıkılmasına izin vermiyoruz. Bu bizim için çok önemli. Ee, ne aşk hayatımızda, ne iş hayatımızda, ne diğer sorunlarımızda kimsenin tekerimize çomak sokmasına izin vermeyeceğiz. Sonuna kadar savaşacağız ve savunacağız kendimizi. Özellikle aşk hayatımızda üçüncü şahısların etkisi çok büyük. E, partnerimize daha iyi sahip çıkmamız lazım. Çünkü e, ilişkimize göz koymuş ya da ilişkimizi bozmak isteyen insanlar var. Bunlarla da ayrıca mücadele edeceğiz. Bu yüzden önlem alın. E, eğer önleminizi almazsanız umulmadık zararlarla karşı karşıya kalabilirsiniz ki ay kartımızda Korkularımızı temsil ediyor. <coughs> Pardon. Enerjik ve hızlı olmalısınız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü korkularınızla yüzleşmeniz gerekiyor. Ee, korkularınızın ne kadar gereksiz olduğunu bilseniz de korkmaya devam ediyorsunuz. Bu da sizi çok ama çok olumsuz etkiliyor. Gerileme dönemine atıyor. Bu yüzden korkularınızın kölesi olmayacaksınız. Ee, sevdiğiniz insanlardan destek isteyebilirsiniz. Bu olumlu karşılanacaktır ve başarıya daha çabuk ulaşacaksınız. Özellikle korkularınızı yenme konusunda gerekirse korkularınızın kaynağına inip sorunu kökten çiz-, çiz-, çözmeniz gerekiyor. Aşk hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni kafanızdaki soru işaretlerinin cevabının olmaması ama bunlarla yüzleşmedikçe ya da öteledikçe kaybeden siz olursunuz. Aşk hayatınızda yüzleşme zamanı unutmayın. Kimsenin tekerimize çomak sokmasına izin vermememiz gerekiyor. İş hayatımızdaki korkularımızın en büyük nedeni de önümüzü görememek. Ama korkup adım atmadığımız sürece önümüzü göremeyiz arkadaşlar. Ne kadar çok adım atarsak o kadar çok ilerleyebiliriz. Bu yüzden korkularımızın kölesi olmayacağız. Çünkü yeni bir yol, uzun bir yol ve güçleneceğimiz bir yol olacak. Evet, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Değnek sekizlisi, bir karar, yeni bir yol ve beklediğimiz haberler ayağımıza hızlı bir şekilde düşüyor. Değnek sekizlisi bize bunu söylüyor ama sonuç olumlu mu olumsuz mu bunu söylemiyor. Sadece ne olursa olsun şaşkınlığımızı üzerimizden atıp kabullenici tutumumuzu sergilememiz lazım. Gelecekte çok güzel sürprizler bizi bekliyor ve hangi olayla karşılaşırsak karşılaşalım olumlu yöne çevirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tılsım Şövalyesi'nin dediği gibi Tılsım e, Değnek sekizlisi de özellikle aşk hayatınızda beklediğiniz haberler varsa e, bunun haberini alacaksınız. Bu da sizin için yeni bir yol, yeni bir seçim demek. Bu yüzden kararlarınızı çok iyi vermelisiniz ve kararlarınızı verdikten sonra korkmadan yolunuzda yürümeniz gerekiyor. Bu zaten en önemlisi bence. Kimsenin de müdahale etmesine izin vermeyin tabii bu yolda yürüdükçe. Tılsıması, bu hafta parayla ilgili sıkıntınız olmayacak. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çok güzel fırsatlar elinize geçecek parayla ilgili ama bu fırsatları değerlendirmek ve e, faydalanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Emekle sabrınızı birleştirmeniz gerekiyor. Çünkü çok güçlü bir güç ortaya çıkacak bu sayede. İş, mal ve mülk sahibi olacağınız ve bunların gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor.
Elinizde hiçbir şekilde boş değil arkadaşlar. Parayla ilgili tüm sıkıntılarınızı çözeceksiniz ve başlangıçlar yaşayacaksınız. Ama burada bir kapı var. Güzel bir yoldan geçeceğiz. Sabırla, emekle geçtiğimizde zirve dağ, dağlara yani Nirvana'ya ulaşıyoruz arkadaşlar. En önemlisi e, parayla ilgili sorunlarımızı tamamen çözmemiz. Ve parayla ilgili beklediğiniz haberler varsa elinize ulaşacak. O zaman size bir soru sorayım. Aşk mı, para mı? Hangisini seçiyorsunuz? Bunu yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Aşk mı, para mı? İmparator kartımız. Bir elimizde asamız, bir elimizde nar, birimiz bin olacak arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ama alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken, çünkü tahtımızda zirve dağlar arasında büyük bir boşluk var. Ee, bir de e, uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz olayların olacağının müjdesini veriyor. Kurmanız gereken düzen için acele etmeli ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız gerektiğini söylüyor İmparator kartı. E, olayların seyri her ne kadar sizin istediğiniz gibi gitse de boşlamamalı, sürdürülebilirliğini devam ettirebilmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. E, aşk hayatınızda partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ya da partnerinizle ilişkinizin geleceğini etkileyecek çok önemli bir karar vereceksiniz. Bu yüzden kendinizle yüzleşmeniz, korkularınızı yenmeniz gerekiyor. Bir de parayla ilgili sorunlarınızı çözmek için olabildiğince kendinize dürüst olmanız lazım. Gerçekten son kartımız da bizim için tabii önemli. Ve Kupa Şövalyesi, hayatınıza yeni biri girerse şöyle söyleyeyim, duygusal ama tembel bir arkadaş olacak bu. <laughs> Öncelikle bunu söyleyeyim. E, aşk mı, para mı, yeni biri mi, e, yoksa parayı, daha çok para mı? Bunun cevabını yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Kupa Şövalyesi çok huzurlu bir dönemine gireceğinizi söylüyor. Bu yüzden korkmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Ama kolay alınganlığınız, kırılganlığınız sizi çok çabuk hayal kırıklığına uğratıyor. Buna biraz dikkat edelim. Daha objektif olalım ve ne olursa olsun duygularımızın peşinden gidelim. E, dedik ya kısmetleriniz ayağınıza kadar gelecek. Tılsım e, Kupa Şövalyesi de bunu söylüyor. Balık e, var şövalyemizin üzerinde. Kısmetleriniz ayağınıza kadar gelecek. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda sizin yapmanız gereken tek şey korkularınızla yüzleşmek, korkularınızı yenmek için elinizden gelen her şeyi yapmak. Para dert değil, parayı çözeceksiniz ama aşk hayatınızda kendinizle ve partnerinizle yüzleşme zamanı geldi diyebilirim. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.